Merhaba sevgili spor severlerimiz. Yine bir programda beraberiz. Haftayı bitirdik. Bugün pazartesi. Pazar günü çok bir yoğun gün geçirdik. Çünkü on Kasım Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu büyük atamız Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümüydü.
Evet.
Hepimiz oradaydık. Gazilerimiz oradaydı.
Sabah törenlerdeydik.
Gittik atamıza en güzel şekilde andık. Bu e, gözyaşı dökme değil, hüzün değil, onun bıraktığı fikirleri, onun bıraktığı cumhuriyeti biz Türk gençleri olarak daha iyi ileri götürmenin içindeyiz. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayacak olan çocuklarımıza güzel bir gelecek vaat etmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet. Fikirlerini, yaptıklarını, fikirlerini ileriye şey yapmamız lazım gençlere.
Evet, yaşatmamız lazım.
Yaşatmamız lazım.
Kendi de söylemiş.
Kendi zaten yaşıyor da yani.
Evet, evet onu her zaman içimizde yaşıyor. Evet Azmi abi, bizim e, yine e, geçen pazar günü maçlar vardı.
Evet.
E, Selimiye Losta ile Bozburun Spor'un maçı vardı. Ben ilk yarısına kadar izledim.
Evet.
Sen e, tamamını izledin. E, nedir izlemenin? Maçlar berabere kaldı. sıfır sıfır berabere kaldılar. Golü bulamadılar bir türlü.
Maç, maç çetin geçti yani. İki takım denk kuvvetler şeklinde geçti. Şey kontratak oynadı Bozburun.
Evet.
Ama Bozburun da iyi takım yani. Bizim şeyde Selimiye Losta Spor da son on beş dakika falan çok bastırdı yani. Esasında son on beş dakikada maçı alabilirdi. Bir de penaltı oldu. Penaltıyı atamadı golcü.
Bozburun mu kazandı penaltıyı?
Yok. Selimiye Losta Spor. Yok. Bir de uzatmalarda doksan ikinci doksan üçüncü dakikada kazanılan penaltıyı değerlendirseydi lig karışacaktı.
Selim
Yani karışacak dediğim en azından hareket olacaktı.
hareket olacaktı. Heyecan olacaktı.
Şey yapacaktı. Yine de iki takımı da tebrik ederim. Yani biraz ufak tefek olayların dışarısında, dışında gayet güzel, centilmence geçti. Zaten ikisi de Marmaris'imizin güzide takımları yani. Bir de birisi Selimiye, biri Bozburun. Yani bir şey olsa Selimiye'den Bozburun nasıl geçecek? Yolları keserler biliyorsun. Böyle iki fıkrası da var da.
Evet, Selimiye'de iki futbol takımı var. Bir tanesi Selimiye Futbol, bir tanesi de Selimiye Losta Spor Kulübü.
Selimiye de yenilmiş galiba değil mi?
Evet, e, Selimiye futbol takımı e, Esenköy'e iki sıfır yenilmiş.
Evet.
Ee,
Bozburun'da da Selim, Selim Yelos'ta berabere kaldı.
kaldı. Güllükbaşı'yla Fethiye bin dokuz yüz yirmi üçte Fethiye bin dokuz yüz yirmi üç üç bir yenmiş Güllükbaşı'nı.
Bu
Burada da bir yine e, Bozburun on üç puanla liderliğini sürdürüyor.
sürdürüyor. Benim bu bin dokuz yüz yirmi üçe aklım ermedi ya. Her, her, herkesi yendi yendi.
Fethiye bin dokuz yüz yirmi üç kulübü.
Günlük başı şey, yenildi. Yani sürekli yeniliyordu.
Evet.
Günlük başını nasıl yenmiş acaba merak ettim.
Günlük başını üç bir yenmişler. Futbol biliyorsun yuvarlaktır top.
Son,
Orada kaleye oraya girmiş demek. <laughs>
<laughs> şey, sonuncu bir de ya. Burada mı?
Evet.
Grupta sonuncu.
Ee, yine bizim Selimiye'mizin e, iki takımları da beşer puanla e, dördüncü, dördüncülüğü, dördüncü ve beşinciliği paylaşıyorlar grupta.
Evet.
İkinci Ölüdeniz dokuz puanı var. Esenköy'ün yedi puanı var. Üçüncü. Dördüncü Selimiye Losta, beşinci Selimiye Futbol beşer puanları var ligde.
Evet.
Bir voleybol haberimiz var. Onu hep beraber izleyelim. Bir yere ayrılmayın.
Marmaris'in Sultanları Bahçeşehir Koleji Dalaman Belediyespor'a yenildi. Marmaris Belediyesi Gençlik Spor Kulübü'nden yapılan açıklamada, Türkiye Kadınlar ikinci Liginde mücadele eden takımımız ligin en bütçeli takımı olan Bahçeşehir Koleji Dalaman Belediyesi Spor ile oynadığı müsabakadan mağlup ayrıldı. Genç sporcularımızın taraftarımızın desteği ile çok iyi mücadele ettiği maçı kazanan rakibimizi kutluyor, takımımıza sonraki maçlarda başarılar diliyoruz. Karşılaşmayı Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü, Kulüp Başkanı Erdem Karaosmanoğlu, Esnaf ve Sanatkarlar Oda Başkanı Mehmet Ayyıldız, belediye meclis üyeleri ve voleybol severler izledi.
Başkanı mı?
Da şeye yenildiler. Ee, Dalaman e, voleybol takımına yenildiler.
Kime yendi? Voleybol takımı.
Ben çıktım biraz sabah erken kalktım. Biraz da rahatsızlığımdan dolayı biraz üşüttüm tabii. Gel git sağa sola.
Hep öyle kırgınız ya.
Maçta da üşüttük. E, sporları takip ediyoruz. Haberleri takip ediyoruz. Elimizden geldiği kadar e, okuyucularımıza, izleyenlerimize haberleri en iyi şekilde yansıtmaya çalışıyoruz. Ama bazen de bizim de insanız, sağlık sorunlarımız oluyor, üşütüyoruz vesaire. Ruh halimiz iyi olmuyor.
Evet.
O habere de gitmek istemiyoruz. Da içmelerde toplantı oluyor. Bugün mesela Bozburun'da toplantı var.
Şey, açılış var.
Ağaç dikme töreni vardı mesela. Gitmedim çünkü üşüyeceğim, hasta olacağım. Tam iyileşemedim. Sıkıntı yaşamadı, yaşamayayım diye bazı haberlere artık gitmeyeceğim. Sizle beraber yorumlayacağız burada haberleri.
Şey, Bozburun'da Bozburun'da şey var değil mi bugün?
Çok habere gittik. yirmi dokuz yıl gittik.
Şey,
Su, su yap, Büyükşehir'in evet konser de varmış.
ama konser de varmış.
Hem para yok diyorlar hem de bu konserler neyin nesidir? Bunu da bir sormak lazım.
Hayır, su hattını açıp da konser neymiş?
Yani suyu aç, vatandaşın çeşmesinden suyu akıt. Boşuna ne masraf ediyoruz ki arkadaşlar? İşte bu şimdi işte şey AK, AK Parti medyasına iş çıkıyor işte bu şekilde.
Güldürüyorlar hallerinde yani. He.
Gelecek haftanın maçları burada Bozburun Belediyespor'la Güllükbaşı oynuyor Bozburun'da. Pazar günü saat ikide. Maç Bozburun'da.
Evet, o maç o maç günlük başını yener Bozburun.
Evet.
Yine yine
Güzel bir maç olur ama inşallah havada güzel olursa, buralarda olursak belki maça gidebiliriz.
gidebiliriz.
Selimiye Los'ta Esenköy Spor'la Marmara Şehir Stadı'nda e, Pazar günü saat üçte on beşte.
Burada var mı? Gene aynı bu hafta.
Evet. E, burada iki tane maçımız var. E, Süper e, birinci Amatör B grubunun iki maçı var. Birisi Bozburun'un. Bozburun'da bir tanesi Selimiye Losta'nın Marmaris Şehir Stadı'nda.
Şeyde bay takım değil mi senin?
Hayır, Selimiye futbolda Yeşil Üzümlü Spor'a gidiyor.
Ha, bu da uzakta bir takım.
O da dışarıda. Maçı dışarıda. Evet, birinci Süper Amatör B grubunu kapatırken kısa bir haberimiz var. E, yerel sporlardan derlediğim, onu izleyelim.
Spor haberleri. Marmaris Belediyesi Gençlik Spor Kulübü'nden yapılan açıklamada. U on altı takımımız deplasmanda rakibini üç sıfır yenerek yoluna namağlup devam etti. Ali hocamızı ve takımımızı kutluyor, başarılarının devamını diliyoruz. U on iki takımımız rakibini iki sıfır yenerek beşinci maçında beşinci galibiyetini aldı ve liderliğini sürdürdü.
Futbol altyapımızın yeni filizlerini ve Erşan hocamızı tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyoruz. Basketbol U on altı takımımız, Muğla Spor'u deplasmanda yenerek üçüncü maçında üçüncü galibiyetini aldı. Skor kadar oynadığı oyun ve mücadele ile de bizleri mutlu eden takımımızı, teknik ekibimizi tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyoruz.
Geçen hafta demiştik e, sevgili e, spor adamlarının, takımlarının bize haber verirlerse geliriz, haberlerini yaparız, yansıtırız diye. Haber verenler var. Onların da bazen böyle haberlerini yapıyorum. Evet, dördüncü hafta Süper Amatör B grubu Marmaris Belediyespor, Dalaman Belediyespor'la maç oynamadı. Çünkü Dalaman
Çekildi. üç sıfır galip.
evet üç üç puan Marmaris Belediyespor'un hanesine yazıldı.
üç puan hanesine yazıldı yani.
Bunların da şansı süper gidiyor. Dalyan'da <laughs> yenildiler, üç puan aldılar.
İki tane
<laughs> Değil mi?
iki tane iki, iki tane şey var. Hükmen galibi.
Evet. <laughs> Şansları iyi gidiyor da bu futbolda biraz toparlamaya başladılar.
Şey, Marmaris şey maçında iyiydiler.
Evet.
Bu, bu hafta kimle oynarsa bilmiyorum.
Ve bu hafta hemen bakıyoruz.
Bak bakalım ona.
Karaçulha ile oynuyor Marmaris Belediyespor.
Dışarıda.
Pazar günü saat ikide. Fethiye'de. Maç Karaçulha'da saat ikide. Başarılar diliyoruz.
Evet.
Yani Fethiye evet üç puanla alırlar.
İnşallah yener gelirler çocuk.
Biz de onları güzelce karşılarız.
Şeyi Marmaris Gençlik Spor A Ş'de Dalyan Spor'la oynuyormuş.
Evet.
Dalyan da bu hafta şeyi yendi gene. Galip dört sıfır galip.
Evet, Dalyan
Endirek hem de iyi takımı yendi abi.
Dalyan Fethiye El Direk Gücü Spor'u yendi dört sıfır.
Evet.
Evet, orada da iyi oldu. Dalyan da toparlanmaya başladı.
Takımı yendi, iyi olmuş. Bizi zorladıydı burada, yendiler.
Seydi Kemer'de Marmaris Genç A Ş'yi üç bir yendi. Bizim bu Genç A Ş iyi başlamıştı. Niye bunlar düşüşte geçti Azmi abi?
Ya düşüş, ekonomi, ekonomik kriz var. Ya nasıl yani bu, hadi diğer takımlar bir derece de bunların şeyi de yok yani. Bir geliri yok. Nereden geliyor bilmiyorum. Bir iki kişi sırtlayıp götürmeye çalışıyor ama zor, zor, zor.
Evet.
Yani zor.
Evet.
Söylüyoruz.
Marmaris Belediye Başkanı Sayın Acar Ünlü'nün hafta sonunu nasıl geçirdiğini gösteren haberimiz var. Onu izleyelim.
Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü hafta sonunu yoğun geçirdi. Başkan Ünlü, bugünkü mesaimizde, meclis üyelerimizle birlikte genç sporcularımızın yanında olmaktan büyük bir gurur duyduk. İlçemizin gözde kulüplerinden Selimiye Spor ve Bozburun Spor'un maçını izleyerek dostluk ve mücadele ruhuna tanıklık ettik. Ardından Türkiye Kadınlar ikinci Ligi'nde ilçemizi başarıyla temsil eden Marmaris Belediyespor'un Bahçeşehir Koleji Dalaman Belediyespor karşılaşmasında Marmaris'in güçlü kızlarına destek verdik. Atamızın işaret ettiği yolda yılmadan ilerleyen tüm genç sporcularımızla gurur duyuyoruz. Onların azmini, mücadelesini yürekten tebrik ediyor ve her birine başarı dolu bir gelecek diliyoruz. Marmaris, gençlerinin yanında olmaya her zaman devam edecek şeklinde konuştu. Başkan Ünlü'ye, Marmaris Belediyesi Gençlik Spor Kulübü Başkanı Erdem Karaosmanoğlu, Esnaf ve Sanatkarlar Oda Başkanı Mehmet Ayyıldız ve belediye meclis üyeleri eşlik etti.
Yani her şey diyorsun maddiyat.
Ya öyle şimdi. Bir Marmaris Gençlik Spor'a bir desteği vardı. Herhalde onlar da çekti. Bir gençlerle geliyorlar artık onlar. Yani bu işin sonu yok ya. Tamam.
Ya şimdi Selimiye maçın, şimdi belediye de para dağıtmıyor yani.
Belediye destek olmadıktan sonra olmaz.
Belediye tesis verir. Araçta yardımcı olur.
Evet.
Tutup da belediye kasasından parayı al milyarları futbolcu alın diye vermez.
Ya şimdi şöyle bir şey var. <clears throat> Belediye bütçesinin binde sekizi spora ayrılması gerekiyor yani.
Evet.
Bu binde sekizi ya nakdi yardım olarak yapabilir veyahut da aynı, aynı ve nakdi diyor. Yani malzeme yardım yapar.
Malzeme yardım yapar.
Muğla Büyükşehir Belediyesi mesela nakdi olarak yapıyor. Biz geçen sene Selimiye Spor olarak on bin lira böyle bir para yatırdılar bizim Muğla Büyükşehir Belediyesi. Gençlik ve Spor Müdürlüğü de yapıyor. Bu sene yapmadılar onlar iki senedir. Gençlik ve Spor Müdürlüğü de yapıyor yardım biliyorsun.
Evet. Şimdi atlamayalım. Marmaris Genç A Ş Dalama, Dalyan Spor'la Cumartesi günü saat ikide Marmaris Şehir Stadı'nda maçları.
Ha, burada.
Notumu almışım burada, şimdi gözüme takıldı.
Bak bu, bu maç da güzel bir maç oldu yani.
Evet. Evet, bu maça da
Dalyan'a çünkü ters bir takım. İyi oynuyorlar onlar da.
yani Genç A Ş Dalyan'ı yenerse Marmaris Belediyespor'a da e, katkı koymuş olur.
Ama zaten şeyini tabii.
Dolaylı yoldan puan durumunda. Berabere bile kalsa.
Dalyan'ın Endire'ye yenmesi bir kere çok iyi olmuş.
Evet.
Marmaris açısından iyi olmuş.
Evet.
Dalyan şey Dalyan'ı da Marmaris yenerse o da devreden çıkar. Marmaris gidecek gibi. Futbolda da düzelme var yani.
Marmaris evet toparladı. Daha da çünkü ne dedik biz? Çocuklar uyum sağlayamıyor birbirlerine dedik. İlk programımızda. Bak şimdi bayağı iyi.
Evet.
Bayağı toparladılar ya.
Şimdi dün, ma- dün maçta çok, çok misafir de vardı yani mesela Muhsin Hoca buradaydı.
Evet.
Ondan sonra
Muhsin Hoca'nın haberi var. Onu da izleyelim.
Erçetin maç öncesi her iki takıma ve hakemlere başarılar diledi. birinci. Amatör B grubunda mücadele eden Selimiye Losta Spor ile Bozburun Belediyespor'un Marmaris Şehir Stadı'ndaki maçı öncesinde, Türkiye Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi ve aynı zamanda Muğla Şube Başkanı Muhsin Erçetin, her iki takım kaptanlarına ve müsabaka hakemlerine çiçek takdim ederek başarılar diledi. Türkiye Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi ve aynı zamanda Muğla Şube Başkanı Muhsin Erçetin, Marmaris derbisi olan Selimiye Losta Spor ile Bozburun Belediyesi Spor arasında oynanan birinci amatör müsabakası öncesi her iki takım kaptanlarına ve müsabaka hakemlerine çiçek takdim ederek başarılar diledi. Erçetin iki takımın taraftarları tarafından alkışlandı. Haber, kamera, Temel Irmak.
Evet. E,
gözlemci olarak Muhsin Hoca gelmiş. Mesela Antrenörler Derneği Başkan yardımcısı Mehmet Görgülü buradaydı.
Evet.
En az dört beş tane hakem vardı. Yani maçları izleyenler. Bizim Ali Akdeniz vardı hakem.
Evet. Evet.
Yani bunlar bayağı şey, tribünde yerlerini aldılar.
Evet, işte Muhsin Bey de e, hakemlere çiçek vermesi, iki takımın kaptanlarına çiçek verip onlara e, biz buradayız kavgalardan hakemlere Muğla bölgesinde olan amatör maçlarda da çok saldırı oluyor çünkü.
Evet, evet. Evet.
Bu da bir şeydir. Federasyon Hakemler Derneği sizin yanınızdadır. Siz yeter ki çıkın hakemlere adam gibi maçınızı yönetin demektir değil mi yani?
Takımlar, tabii takımlar hakemlerin yanında mı ona bakacağız.
Hakem gördüğü yanlışta düdüğü çalsın, düzgün şey maç yönetsin.
Ya, ya
Yani A takım, B, B takım biz yıllardır savunmadık ki yani. Karar kim güzel oynuyorsa ha, puan onun hanesine yazılsın.
Temel bak. Temel bu işin sorunu ne biliyor musun? Bu işin sorunu bilinçsiz yönetici, yöneticiler. Şimdi bak, ben nereden nereye? Trabzonspor yeniliyor.
Evet.
Ne yapıyor? Çıkıyor hakeme sallıyor. Şimdi bu hafta Trabzonspor yenildi. Hiç hakem bir şey yapmadı. Bak maçı ben izledim.
Evet.
Ne yaptı? Açıklama yaptı mı? Sustu.
Hiç ses yok.
Sen yanlış transfer yapmışsın. Bizim ben Beşiktaşlıyım, Beşiktaş da öyle. Transferleri yanlış yap. Gol pozisyonuna girme. Adamın yok. Ondan sonra çık hakem penaltı vermedi. Kardeşim penaltı yakalana kadar sen niye gol atmıyorsun? Sen gol attın mı hakem hakem iptal mi etti yani?
Doğru, sen at golünü. Evet, at golünü, ondan sonra bakalım.
O kadar. Hep bunlar şey yönetici.
E tabi ben de bir Samsunlu olarak övünüyorum. Samsun sporumuz da maşallah çok güzel gidiyor. Galatasaray yenileceği belliydi zaten. Galatasaray şu anda Avrupa düzeyinde bir futbol oynuyor Galatasaray.
Galatasaray Galatasaray Samsun
Kim ne derse desin, ben Beşiktaşlıyım. Ama Galatasaray da şu anda futbolunu beğeniyorum. Çok güzel futbol oynuyorlar.
Samsun Samsun Galatasaray maçı Galatasaray yenmesi normal. Yani ama gene bir takım şaibeler. Ya bilinçsiz insanlar bu işi alıyorlar. İşte şu oldu, bu oldu, şöyle oldu, penaltıyı vermedi, yok. Kartı görmedi ya. O maç bitti. O maç bitti.
Evet, Marmaris bin dokuz yüz yirmi üçün bir haberi var. Onu izleyelim.
Muğla İli U on dört Ligi D grubu altıncı Hafta müsabakası. Marmaris bin dokuz yüz yirmi üç Spor U on dört bir. Ekol iki bin on yedi Spor U on dört bir. Gol, Muhammed Ali Koyunbakan. Sporcularımızı tebrik ediyoruz, başarılarının devamını diliyoruz. Teknik Direktör Görkem Murat Dinç ve Marmaris bin dokuz yüz yirmi üç Spor ailesine başarılar dileriz.
Bizim Görkem Murat Dinç'in takımı U on dört ve çocuklar e, yine bir sıfır yenmişler.
Hmm.
Görkem Hoca da bayağı bir koşturuyor. Yani o da evet.
Kendi imkanlarıyla o da koşturup duruyor. Onun gene şeyi var yani. E, futbol okulu falan var.
Okulu var evet.
Biraz oradan şey yapıyor da Marmaris Gençlik Spor'un hiçbir şeyi yok yani.
Yani. Evet.
Değil mi?
Yani işte. Ya bir inat uğruna bazı şeyler böyle körü körüne gider.
Şimdi Selimiye Spor'la programın başında söylemiştim. Arada maç arasında oradaki Selimiye'li dostlarla konuştuk. Abi dediler bak geçen hafta siz söylediniz. Azmi Hoca söyledi. İki takım birleşsin dedik.
Evet.
Biz de istiyoruz birleşmesini. Ama inşallah dediler bu sezonda, yani gelecek sezon için birleştirme çalışmalarımız sürüyor dediler. Yani inadı bırakmak lazım. Bu işler hem paranıza yazık, hem zamanınıza yazık, hem iki köy çocukları birbirine düşman olacak neredeyse.
Ya tam, yani bu kadar olmaz yani şeyde bizim de bu işte parmağımız var.
<laughs> Yani
Ondan üzülüyorum ben yani. Bilsem ben bu işin bu kadar iki takım olacağı valla ben girmezdim yani. Önce ben biz ben verdim yani. Önce ben onlar bana yani.
evet, Armutalan Spor'u şeye dönderdiniz, Selimiye'ye dönderdiniz.
Ama öyle iki tane takım olduğunu bilsek verilmez.
Evet.
Ha, Turgut mesela bir tanesi geçsin Turgut Turgut'la anlaşsın. Turgut'a versin mesela.
Evet.
Hiç olmazsa onların da olsun.
Evet.
Turgut'ta saha da var.
Evet. <laughs> Turgut'un da olsun diyorsun.
Değil mi?
<laughs> Ondan sonra tutalım o zaman Turunca bir spor yap.
Turunç konuldu vardı.
<laughs> Evet, eskiden vardı Tur.
Turunç resmi olarak var şu anda.
Turunç eskiden vardı, evet.
Yani kapanmamış. Turunç içmeler duruyor yani açık.
Evet. Çimeler de vardı, evet.
Bozburun vardı.
Evet sevgili spor severler, dilimizin döndüğü kadar geçmiş haftanın maçlarını yorumladık.
Şimdi,
Sevgili Azmi Özkan'la beraber. Buyur hocam.
şimdi bugün demin bilmiyorum haberleri dinledin mi?
Dinleyemedim. Sabahtan beri ofisteyim.
Ben şimdi bu iddiayla ilgili büyük bir operasyon yapılacaktı. Ben duydum zaten.
Evet.
Bugün başlamışlar.
Evet.
Dinledin değil mi onu?
Dinlemedim. Haberim yok.
Serdar şey şarkıcılardan Mehmet Ali ya,
Serdar Ortaç, Mehmet Ali Erbil'in gözaltına alındığını şu aşağıda masaüstü bilgisayarın önünde.
sadece onlar değil on beş on altı on altı kişiyi aldılar.
Evet, evet.
Yani bu iddia var.
Evet.
İddiada büyük şeyler dönüyor.
Evet.
Para aklamaları işte şey gibi bayağı şeyler.
Vallahi param yok, derdim de yok.
Evet. Sen yok da
Allah sağlık versin. Parası çok para derler ya, haramsız olmaz. Öyle laflar var biliyorsun.
ama bu bunlar şey ya. Var para, niye bu işlere?
Türkiye'de bak
Niye bu işlere tebessüm ediyorsun?
on dokuz bak on dokuz Mayıs meydanının önünden iki üç gün önce gidiyorum. Üstü açık bir arabadan arkadaşım o Temel diye sesleniyor.
Spor araba.
Ulan dedim senden parayı buldun. Demek ki herkes parayı bulabiliyor. Bende o yetenek yok. Parayı bulamıyorum ben.
Ya parayı bul, bulmanın nedenleri var ya.
Yani işte var işte yet, bir şeyler var yani. Yetenek var yani. Yani o yüzden Allah helalinden ayırmasın bizlere.
Abi, abi.
Para bulunuyor bir şekilde. Önemli olan sağlık diyelim. Bütün sporcu kardeşlerimize, takımlarımıza başarılar diliyoruz. Kazasız, belasız bir sezon geçirelim.
Her şey olur gider. Yeter ki insanlar karşılaştığında birbirlerine bir merhaba diyebilsin. Hal hatır sorabilsin. Ne mutlu bizlere.
Evet. Biz de şimdi burada son kapanmadan evvel bir şey söyleyeyim. Bizim bu masterlarda bu hafta, geçen hafta iki tane arkadaşımız kalp krizinden öldü.
Evet. Evet.
Şimdi sahada spor yapan arkadaşlarım bilhassa belirli bir yaş grubundan sonra mutlaka sağlık kontrollerini yaptırmasını öneriyorum. Çünkü acı acı yaşadık yani. Biri Rizeli, Rize'de, bir de İzmir bölgesi, bölgesinde iki arkadaşımız antrenmanda kırk yaş üzeri kalp krizi geçirerek vefat etti.
Evet. Allah rahmet eylesin. Zaten
Onlara başsağlığı diliyorum bütün masterlar, masterlar camiasına, ailesine de sabırlar diliyoruz yani.
spor camiasına, evet. Aynen. Evet. Şimdi Azmi abi, bu aşıdan önce ben çok hareketliyim. Beni sen en az otuz yıldan fazla tanırsın.
Biliyorum, biliyorum.
Hareketli biriyim. Yerimde duramıyordum. Ama şu an bu aşılardan sonra inan şuradan şuraya gidesim gelmiyor ya.
Aynen. <laughs> Aynı yani.
Vallahi ben diyorum ne oldu diyorum ya bana.
Durdurdular.
Kimle de konuşsam aynı. İnsanlarda yüzde yüzde elli değil yüzde yetmiş verimliliğini aldı bu aşılar. Ve kalp krizine yol açıyormuş bu aşılar.
Doğru.
Kalp kriziyle insanların niye dünyada nüfus çoğaldı diye azaltma girişimleri.
Allah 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 şey.
Allah kim bu insanlara yanlış düşünüyorsa, ki bu insanların geleceğiyle oynuyorsa başına çevirsin.
Hatta ben gençlere bile şimdi geçenlerde lisans çıkartıyorum ben de. Şimdi sağlık kendi beyanına bakıyor. Eskiden şey yapardık, biz sağlık raporuna gönderirdik. Sağlık raporu alırlardı. Şimdi kendi sağlığı buraya diyor ki ben sağlığım müsaitim yani. Sağlığım müsait, futbol oynayabilirim diyor.
Uygunum.
İmzalıyor, gidiyor. Aslında büyük yanlış.
Evet, kontrolden geçmesi lazım yani.
Bunu ya çocuklarda da bilhassa yani.
Kalpte sıkıntı vardır, nefeste sıkıntı vardır, koşturacaksın.
Evet. Evet. O büyük problem. Hatta geçen ben onu futbol ajanı Ali Karakaya'yla mı bilmiyorum görüştüm.
Yani.
Yok. Genel sekreterle görüştüm. Bu sene, iki senedir öyle diyor. Ama bence yanlış ya.
Evet. Bir kontrolden geçirilmesi lazım.
Mesela tabii sağlık ocağına gidiyorduk mesela daha eskiden gönderiyorduk. Sağlık ocağı bakıyor, bir şeyler var, yok.
Bir şeyin var mı? Yok.
Kontrol ediyor. Biraz şüphelendiği zaman sen diyor kalpçiye git diyor mesela.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Allah kimsenin başına vermesin. Allah korusun yani tüm gençlerimizi de, ihtiyarlarımızı da. Yani bu pis pisine ölmek yani.
Evet sevgili spor severler, sevgili takipçilerimiz, bu haftalık bizden bu kadar. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Merhaba sevgili spor severlerimiz. Yine bir programda beraberiz. Her zaman olduğu gibi Marmaris'in duayen spor adamı Azmi Özkan'la. Abi çekimdeyiz. Çekimdeyim ya. Çık.
<laughs>
Tamam.
Temel Irmak'la Gündem Spor. Her pazartesi saat yirmide. Marmaris'in Haber Portalı YouTube kanalı Gündem T V'de. Usta spor yorumcusu Azmi Özkan haftanın maçlarını değerlendiriyor. Muğla Süper Amatör B grubu takımları, birinci Amatör B grubu maçlarından özet görüntüler ve diğer maç sonuçları, skorlar, puan durumu ve gelecek haftanın maç bilgileri. Temel Irmak'la Gündem Spor'da. Her pazartesi saat yirmide. Marmaris'in Haber Portalı YouTube kanalı Gündem T V'de.